Merhaba, ben Berivan Okka.
Ben Halil Okka.
İki Okka olarak karşınızdayız.
Bundan önceki videolarda e, fikri nasıl olgunlaştırdığımızı anlatmaya çalıştık. Yine hep beraber kırsala dönmek ne kadar mümkün, bunun için hangi özelliklere sahip olmamız gerektiğini konuştuk. Üniversiteden önceki yaşantımızdan elde ettiğimiz deneyim ve tecrübelere dayalı olarak bazı tespitlerimiz ve öngörülerimiz oldu. Yani yola çıkmak için her şey hazır gibi gözüküyor. Artık çantamızı doldurduk, yola çıkmanın tam zamanı. Bazı şeyleri de hep beraber yolda öğreneceğiz.
Öncesinde bu video ile tarihe de not düşmek istiyoruz. Çünkü bu videolar bizim için günlük niteliği taşıyor. iki üç yıl sonra bunun ne kadarını yaptık ya da nereden nereye evrildik, bunu kıyaslamak için bu videoda bizim geleceğe attığımız bir kancamız olsun. Ee, şimdi de hayallerimizi ve yolculuktan beklentilerimizi sizlere anlatmak istiyoruz. Gelecekte iki şeyin değerli olacağını düşünüyoruz. Bunlardan birincisi teknoloji, ikincisi ise sağlıklı gıda. O yüzden de asıl amacımız bu iki konuda kendimizi geliştirmek. Bunun için bizim belirlediğimiz yöntem doğaya dönmek. Hem geçmiş deneyimlerimizin avantajını hem de kendimizi iyi hissettiğimiz bir yerde, yani doğayla iç içe bu durumları yapmak istiyoruz. Konum olarak İstanbul'dan çok uzaklaşmak bize mantıklı gelmiyor. Yani hem işimizden dolayı hem de eski deneyimlerimizle ve çevremizle bağımızı koparmak istemiyoruz. Buradaki kırmızı çizgimiz gerektiğinde aynı gün içerisinde İstanbul'a gidip gelebileceğimiz bir mesafede olmak. Doğa denince de aklımıza ilk gelen şey bizim için orman. Evimizin hemen yanında altında rahatça yürüyebileceğimiz büyük ağaçlarımızın olmasını hayal ediyoruz. En sevdiğimiz şeylerden biri dağların üzerinden geçen bulutları izlemek. O yüzden bu manzarayı pencereden baktığımızda sürekli görme fikri bizi gerçekten çok heyecanlandırıyor. Yani mümkün olursa böyle bir panoramik manzara beklentimiz var. Yani müstakil bir ev olması, yani biraz da mahrem olmasını gerektiriyor açıkçası. Şimdi komşu vesaire olsun ama böyle dip dibe olmayalım. Yani en azından böyle umut ediyoruz. Önümüzde uzun bir yaşam var. O yüzden zamansız bir tasarım yapmanın gerekli olduğuna inanıyoruz. Modern, konforlu, e, fonksiyonel ve oldukça da sade bir tasarım çizgisinde olmasını da benimseyeceğiz. Yani yaşam alanı tasarlarken yine çevreci bina yaklaşımlarını da e, biliyoruz. Bunları da mutlaka kullanmaya çalışacağız. Güneş enerji sistemleri, yağmur suyu hasadı, gri su sistemleri gibi doğal kaynakları da böyle eğer çevreci bir yaklaşımla yaklaşmak istiyorsanız iyi değerlendirmeniz lazım. Bunları da biz değerlendirmeyi hedefliyoruz.
Yine yani bir atölyemiz olacak muhtemelen. Çünkü yapabileceğimiz bir şeyler var. Yani hobisel anlamda da şeyler var. Bunların hepsini yapmayı hedefliyoruz. Şimdiden güzel bir kümes fikrimiz bile var. Yani neden olmasın? Bir de ateş çukurumuz olsun istiyoruz. Yani geceleri yıldızların altında da oturup dostlarımızla sohbet etmeyi dört gözle bekliyoruz.
Bizimle birlikte büyüyen ağaçlarımız olsun istiyoruz. Çam, çınar, salkım söğüt gibi. Burada tabii ki de iklim durumları belirleyici olacak. Ağaçların da güzel görünmeye ihtiyacı var. O yüzden etrafında da güzel bir peyzaj tasarımı yapmak şart. Onlara bahçıvanlığımızı ispatlamak istiyoruz. Ee, yine çocukluğumuzda dağlarda görmeye alışkın olduğumuz kekik, adaçayı, lavanta gibi aromatik bitkilere bahçe tasarımımızda yer vereceğiz. Böyle bir ortamda yalnız olmak çok mantıklı değil. O yüzden hayvan dostlarımız mutlaka olacak. Birkaç tane tavuk, kuzu, keçi. Yine bunlara bir de bekçi gerekiyor. E, mutlaka da bir köpeğimiz olacak. Etraftaki fare ve küçük sürüngenler için cevval bir kedi olmazsa olmaz sanırım. Öncelikle hedeflerimizden biri de tüketmeye alıştığımız tüm sebze ve meyveleri organik olarak üretmek. Ata tohumunu bulup bu çeşitliliği arttırmak için elimizden geleni yapacağız. Bunlara emek gerektiğinin farkındayız. O yüzden de günlük yarım saatimizi, bir saatimizi toprakla haşır neşir olarak geçirmek istiyoruz. Meyve ağaçlarımız olmalı. Mevsimin imkanları dahilinde elma, erik, kiraz, vişne, kayısı gibi mevsiminde dalından yemeği hayatımızın bir parçası haline getireceğiz. Fidanlar ya da kış bitkileri için de sera olmazsa olmazlardan. Yazılım projelerimize de devam etmek istiyoruz. Yani teknolojiden de çok kopmak istemiyoruz. Asıl amacımız kırsala dönüp bütün ekonomik gelirimizi buradan elde etmek değil. Bu fikirle pek ilgilenmiyoruz. Çünkü bunu yapabileceğimizi de düşünmüyoruz. Belki bunun sebeplerini ilerleyen aşamalarda konuşuruz. Ee, konu ekonomiye gelmişken birazcık da bu işte ayıracağımız bütçelerden bahsetmek istiyoruz. Şu ana kadarki tüm ekonomik birikimimizi bu projeye yatırma konusunda kararlıyız. Elimizdeki nakit birikimle arsa işini halledip sonrasında İstanbul'daki evi satıp İstanbul'dan gelen parayla da buradaki yeni evimizi inşa etmeyi düşünüyoruz. Yani tüm gemileri yaktık. Umut ediyoruz ki her şey güzel olur. Yolculuğun kolay olmayacağını da farkındayız. Ee, geride neler bıraktığımızı da sürekli düşünüyoruz. O yüzden e, sürekli emin miyiz diye de kendimizi sorguluyoruz. Amaç belli. Hayallerimizden de size kısaca bahsettik. Aslında biz hayal ettiğimiz her şeyi kafamızda bir resim olarak görebiliyoruz. Resim yapmak için en önemli unsurlardan birisi tuval. Tuvalin büyüklüğü ya da şekli sizin yapacağınız resmi çok etkiliyor. Bu projede de asıl önemli olan arsa. Yani hayallerimize uygun, doğayla iç içe, konum olarak doğru konumda olan bir arsa bulmak bizim için kolay olmayacak. Bunu arayış için yolculuğa başlayacağız.
Bir sonraki videoda kendi deneyimlerimize göre arsa satın alırken nelere dikkat etmeliyiz bunları konuşacağız. Bizi takipte kalın, hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.